Değerli tüketiciler, öncelikle videomuza hoş geldiniz. Bugün Minecraft Bez Bebek serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Bundan önce ne yapmıştık? Bez Bebek'te dilek günümüzü, dileğimizi diledik, insan olmayı diledik. Konsey üyeleri beni dünyaya gönderdi. Yardımlarımı aldım. Ve üç pakette yemeğimizi verdiler. Konsey üyeleri sağ olsun. Bakalım bu bölümde neler yaşıyoruz. Ağaçları kesmeyle başlıyorduk. Beklemedik gelişmeler çıkar mı çıkmaz mı henüz bilmiyorum. Bez Bebek üçüncü bölümde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Değerli tüketiciler, işte gördüğünüz gibi Bez Bebek üçüncü bölümümüz başlıyor şu andan itibaren. Evet, elmas ağaçlarımızdan aldım. Ben elmas tahtadan ev istiyordum. Bakalım neler yaşıyoruz. Gözlerinize görün. Şimdi başlayabiliriz. Hocam, şimdi sen şunlardan verir misin? Allah, tabii ki de şuradan şeyleri almayı unutmuyorsunuz değerli tüketiciler. Evet, Bez Bebek'te serimize artık resmen başlamış bulunuyoruz. Ve ya niye ya? Evet, konsey üyeleri beni dünyaya göndermişlerdi. Ve ben şuradan o alınmayan yaprakları alayım müsaadenizle. Evet, tedeklerimizi almıştık ve ne yapıyoruz? Bir saniye, yanlış oldu. Ha, şunu alıyordum. Evet değerli tüketiciler, bu arada biz malzemelerimizi almaya hemen başlayalım. Oha be. Gördünüz mü? İyi. Kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayınız. Evet, bu arada ne yapıyorduk biz? Ha, şunları kırıyorduk. Hadi bakalım. Allah! Verin, verin. Verin.
Evet, şimdi ağaçların büyümesini bekliyoruz değerli tüketiciler. Biz de ne yapıyoruz bu arada? Hemen bir bakalım. Ha ha ha. Konsey üyeleri benim insan olma dileğimi LordGamer-SAĞLAM'a verdi demek ha. Şimdi LordGamer-SAĞLAM görsünler. Kötülük burada, Şoker burada. Ha ha ha. Beni LordGamer-SAĞLAM hiçbir yerde göremez. Dünyaya kaçtım. Ve ilk hedefim de LordGamer-SAĞLAM'ın insan olmasını engellemek. İnsan olması engellemek. Evet. Karşınızda Şoker burada. Kötülük burada. Gorfo. Gorfo dünyaya gelemiyor. Ha ha ha. Eyvahlar olsun değerli tüketiciler. Beklemediğimiz an geliyor. Şoker geliyor, Şoker. İnsan olma hakkımızı benden alamazlar. Evet, karşınızda LordGamer-SAĞLAM burada. Bez bebek burada. Ha ha ha. Demek bez bebek burada ha. Akşam olsun da ben seni bez bebeğe çevirtemeyim. Seni dünyaya geldiğine pişman ediyorum LordGamer-SAĞLAM. Ha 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 ha. Şoker, duyduklarım doğru mu? Sen LordGamer-SAĞLAM'ın insan olmasını mı engelliyorsun? Ben konsey üyesi başkanı Gepektoz. LordGamer-SAĞLAM şimdi hiçbir yerde bizi göremez ama biz onu görüyoruz. Eyvahlar olsun. Konsey üyeleri beni bulmak üzereler. Hemen oyuncaklar dünyasına dönmem gerekiyor. Ama bunu sakın unutma LordGamer-SAĞLAM. Senin insan olma hakkını asla kabul ettirmiyorum. Asla. Kötülük burada. Şoker burada. Seni var ya seni. Seni var ya seni. Ha, sayın konsey başkanım. Beni görüyorsanız lütfen Şoker'i durdurun. Benim insan olma hakkımı benden almak üzere. Ne olur bana yardım edin sayın başkanım. Sen hiç korkma LordGamer-SAĞLAM. Ben konsey üyesi başkanı Gepektoz. Şimdi Kulina'ya haber gönderiyorum ve Şoker'in oyuncaklar dünyasına dönmesini sağlıyorum. Sen de şimdi yemeğini ye istersen. Belki acıkmış olabilirsin. Hemen yiyorum sayın konsey başkanım. Hatta şu an hamburger alıp şimdi yiyorum.
Ha, şimdi oldu değerli tüketiciler. Beklemediğimiz bir an geldi ne yazık ki Şoker. Şoker insan olma hakkımı benden almaya geldi. Benden çalmaya geldi ama biz LordGamer sağlamsak kesinlikle Şoker'e itaat etmiyoruz. Dahası dersini veriyoruz. Evet. Biz de şuradan ne yapalım? Ağaçlar büyüyesiye kadar değerli tüketiciler. Biz de taş baş almaya çalışalım bari. Ha, inekler gelin. Ha. Bunlar lazım olabilir değerli tüketiciler. En azından konsey başkanımız şey yaparsa, kabul ederse sihir yapabilir ve fırınlarımızı, kömürlerimizi alıp etlerden de yiyebiliriz. Ha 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 ha. Kulina mı? Ben Kulina'dan çok daha güçlüyüm. Seni var ya seni. Seni var ya seni. Ha ha ha. Şoker burada. Şoker. Daha önce Nana'ya ne yaptıysam sana da aynısını yapıyorum LordGamer-SAĞLAM. Ha, sen öyle zannet Şoker. Eğer ben de LordGamer sağlamsam... Aa, düşman gönderdi. Kim bu yahu? Ha ha ha, yaratık. Ama LordGamer-SAĞLAM hakkından da geldi. Değerli tüketiciler, bu zararlı olabilir, kesinlikle yemiyorsunuz. Evet. Yünleri dağıtıyoruz, bize lazım değil. Evet değerli tüketiciler, şu andan itibaren birkaç günlüğüne de olsa sizlere bu şekilde heyecanlı, çok çok heyecanlı videolar çekmeye çalışıyorum, bilginiz olsun. Ha ha ha! LordGamer-SAĞLAM ha. Ben çok LordGamer sağlamlar gördüm. Aptal bez bebek. Sen bana aptal bez bebek dersen Şoker. Hele dünyada seni göreyim. Konsey üyelerine seni eşek yaptırmazsam benim adım da bez bebek LordGamer-SAĞLAM demesinler. Ha? Görürüz bakalım. Ben bir dünyaya gelip seni şey yapayım da. Akşam bir olsun bez bebeğe bir dönüşme. Bak ben seni nasıl savaştırıyorum. He, ellerinden geleni ardına koyma Şoker. Ben biraz da taş baş bir şeyler toplayayım yahu.
Ah, yaratık, kaçın. Yaratık, çabuk LordGamer-SAĞLAM ye. Aptal Şoker. Benim adım LordGamer-SAĞLAM, daha öğrenemedin mi? Ben senin gibilere pabuç bırakmam. Evet değerli tüketiciler. Yemek ihtiyacınızı kesinlikle karşılıyorsunuz, biliyorsunuz. Artık yavaş yavaş insan olmaya başladınız. Aa, ağacım büyüdü. Koşun. Aa, yemek yemem gerek. Yemek yemem gerek. Hayır. Hemen şuradan şu kebabı alayım ben. Hamburgermiş, kebap diyorum yav. Heyecandan olsa gerek değerli tüketiciler. Neyse. Hemen yiyelim. Ha ha ha. Şimdi görürsün sen aptal bez bebek. Eyvah, bez bebeğe dönüşmem gerekiyor. Aptal Şoker yaratıkları doğurmadan hemen şuradan olayım. Olamaz. Sen bir gün ben elbet düşersin LordGamer-SAĞLAM. Şoker, bence sen konsey üyelerine dünyaya kaçmanın hesabını ver. Çünkü senin neler karıştırdığını Kulina'ya söylemek üzereyim. Kulina! Kulina! Şoker'i yanına al. Yüce Kulina! Ya neden beni duymuyor? Sihirli ekranı aç da Şoker'i yanına al Yüce Kulina. Ha ha ha. Kulina seni duyamaz. Kulina seni duyamaz. Herhalde güzellik uykusuna yatmış olmalı. Ha, ağaçlarımıza devam ediyoruz. Evet. Evet, bir gün daha geçirelim. İkinci günden sonra videoyu kapatıyoruz değerli tüketiciler. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Bu arada güzel güzel yorumlarınıza da teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olunuz ki bu şekilde güzel güzel içerikler, eğitim videoları, oyun videoları sizlere paylaşabilelim, yayınlayabilelim. Evet. Şimdi ne yapıyorduk? Ha. Elmaslarımız şekilde. Inventory'mizi doldurmamız gerekiyor bu arada. Ama ağaçlarımız niye büyümüyor? LordGamer-SAĞLAM. Ben konsey başkanı Gepektos. Korkma, ben Kulina'ya haber verdim. Şimdi Şoker'i oyuncaklar dünyasına aldırıyorum. Teşekkür ederim Sayın Konsey Başkanım. Buna ihtiyacım vardı. Sen öyle san. Kötülük burada. Şoker burada. Yaratıklar sen şimdi görürsün. Bunlar büyük dişi timsah mı? Ne tür bir varlık bunlar? Misik. Misik hayvanlar da olsaydı timsah derdim de bu başka çeşit bir yaratık. Ha, ağaç büyüdü, koşun. Ha ha ha. Ha ha. Bez Bebek'te ikinci gün, üçüncü bölümde Şoker dünyaya kaçtı ama biz göremiyoruz. Ve ağaçları kesmeye başladık. Evet. Bir sonraki bölümde başka bir içeriklerle karşınıza çıkmaya hazırlanıyoruz. Ve ne? Kulina, neler oluyor evde? Hakan mı? Hayır. Hakan Simge ile evlenemez. Eyvallah olsun değerli tüketiciler. LordGamer-SAĞLAM şehrimize bu arada Bez Bebek şehri olarak da kullanabiliriz ayrı bir şekilde, bilginiz olsun. Bu arada şehir kurma ve ütopya yapım videoları da yakında geliyor, bilginiz olsun. Hiçbir şekilde biz pes etmiyoruz değerli tüketiciler. Evet. Hamburgerimizi aldık.
Evet, bir sonraki bölümde Hakan Simge ile evlenme kararı aldı. Ve yanında kalan evlatlarının başına neler geliyor onları paylaşıyoruz. Bu arada kömüre ihtiyacımız var değerli tüketiciler. Biraz kömür kazmak lazım. Ha, şu yaratıklar diyorum, bunlar nasıl tip yaratıklar böyle? Tavuk gel buraya. İhtiyacladı. Hakan Simge ile evlensin de LordGamer-SAĞLAM'ın da hakkından bir şekilde geliriz. Şoker burada. Ee. Değerli tüketiciler, ne yaptık biz? Hiç önemli değil, hiç önemli değil. Bir şekilde tırmanıp biz o dünya yeryüzüne yeniden ulaşırız. Hiç endişeniz olmasın değerli tüketiciler. Evet. Biz önce şuradan bir çıkalım da ha. Evet, taşları mutlaka alın. İhtiyacınız var bunlara. Ha ha ha. Şimdi avucuma düştün LordGamer-SAĞLAM. Seni ben düşürttüm, ne haber? Ya şu şokeri birisi oyuncaklar dünyasına alsın mı? Artık benim de sabrım taşmaya başladı. Ben de çok sabırsızım değerli tüketiciler. Ha, yeryüzüne çıktım. Ama şimdi yolumu bulmam gerek. Neredeydim ben? Ha. Ha ha ha. Ha, dur. Biz kömür istiyorduk. Deme. Ah, bu maden değil nesi ya? Bu maden değil bu arada. Başka bir parça diyebiliriz. Evet.
Belki çıkar mı diye söyledik ama maalesef maalesef değerli tüketiciler başka kömür çıkmadı. Kötülük burada. Şoker burada. Ha ha ha. Ya şu şokeri birisi alsın. Şimdi ben çıldırmak üzereyim. Yemek yemem gerekiyor değerli tüketiciler. Karnım acıktı. Biraz daha hareket edemez miyiz? Hakan, bu kararı aldığına pişman ederim seni Hakan. Seni. Mucize aşklara sahip ol Hakan Efendi. Evet, değerli tüketiciler yemeğimizi de yedik. Ve şimdi ne yapıyoruz? Evet. Ağaç doğruyoruz. Ağaçlardan odunları toplayın. Tahtalar oduna göre bire dört daha fazla üretiyor değerli tüketiciler. bire dört tahtaların ederi. Aa, bez bebek olmama az kaldı. Eşyalarım da dolmak üzere bu arada. İlk çeşidim. İlk çeşidim. Evet. Malzemeleri ayrı, odunları ayrı koyalım. Koyalım. Ya ben konsey başkanımdan istesem bana şey verirler mi bana? Fırın istiyorum ya, fırın fırın.
LordGamer-SAĞLAM, beni duyuyor musun? Evet duyuyorum Sayın Konsey Başkanım. Ben sana bundan önceki bölümde yüzük vermiştim. Gerektiğinde kullan diye. Aa, hatırladım, evet. Gerektiğinde yüzüğünü parmağına tak, sihir yap. Anlaşıldı Sayın Başkanım. Unutmuştum ben ya. Nasıl da düşünemedim. Evet değerli tüketiciler. Şu an enteresan bir durumla karşı karşıyayım. Önce yemeğimi yemem gerek. Ama bir saniye, yaratıklar var burada. Şoker üzerime saldı bunları. Neyse. Şunları temizlemem gerek. Ondan önce. Siz de gelin. Evet, bir yere fırın koymamız artık gerekiyor değerli tüketiciler. Neden mi? Ama önce parmağıma yüzüğümü takmam gerekiyor. Evet. Ha dur, önce yemeğimizi yiyelim. Karnımızı doyuralım. Tamam. Şimdi ne mi yapıyoruz? Değerli tüketiciler, ben şimdi parmağımı yüzüğümü takıp geliyorum. Hemen. Evet, şu anda parmağımı yüzüğümü taktım. Şimdi sihir yapmak üzereyim. Fırınlar nerede? Ultimate fırın nerede ya bu? Petice paketi. Nerede bu Petice paketi? Ha, Ultimate fırın bu.
Hayır, bu fırın değil. Heyecandan herhalde eşyaları karıştırdım değerli tüketiciler. İşte burada. Fırınımız da burada. Şimdi parmağımda yüzük. Yüzüğümü parmağımdan çıkarıp hemen geliyorum. Evet. Evet değerli tüketiciler, şu andan itibaren yüzüğümü çıkardım parmağımdan. Ve sizlerle ne mi yapıyoruz? Yavaş yavaş artık eşyalarımızı yerleştirmeye çalışıyoruz. Beslenme ürünlerini ne yapıyorduk? Buraya. Buraya odunlarımızı koyuyoruz. Odunlarımızı. Senle gene görüşürüz LordGamer-SAĞLAM. Bu burada bitmedi. Beklerim Şoker. Buraya da malzemelerimizi koyuyoruz. Madenleri adlandırmadım. Madenler olmaz. Burası sadece malzemeler. Gerektiğinde kullanalım değerli tüketiciler. Evet. Peki biz şimdi ne mi yapıyorduk? Videomuzu kapatmadan önce yemiyoruz çünkü karnımız tok. Evet. Şimdi hamburgerimizi buraya koyduk. Evet Bez Bebek bu bölümünü izlediğiniz adına teşekkür ediyorum. Evet değerli tüketiciler, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde LordGamer-SAĞLAM şehre gidi bağlanıyoruz. LordGamer-SAĞLAM şehrine bağlanıyoruz. Ve ne mi oluyor? Hakan Simge ile evlenme kararı aldı ve evlatlarının başına neler geliyor? Evet, bu konu bir sonraki videoda yaratıcı şeklinde sizlerle geziyoruz. Yani şehire bağlanıyoruz. Ve o evimizin üzerine ev halkını yerleştiriyorum. Size öyle video açıyorum. Ve sizlerle hikayenin devamını paylaşıyoruz. Beşinci bölümde ise, yani iki bölüm sonra tekrar bu dünyaya bağlanıyoruz. Ağaçlarımızı kesmeye devam ediyoruz evimizi yapma adına.
Evet, bir sonraki dördüncü bölümde Hakan Simge ile evlenme kararı alıyor söylemiştik ve evlatlarının başına neler geliyor. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayınız. Abone olanlar çok teşekkür ediyoruz. Güzel yorum yapanlar çok teşekkür ediyoruz. yirmi dört Nisan'da Bez Bebek ilk bölümde de söylemiştim. Bez Bebek, Bez Bebek ilk bölümde de söylemiştim. Bana kötü yorum, kötü yorum yapanlar olursa kanalları bildiriyoruz ve kesinlikle gerekeni yapıyoruz. Kanalımıza abone ol-, olduğunuzda da çok teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. LordGamer-SAĞLAM Bilinçli Tüketici Oyunda kanalına abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın, mutlu kalın.